Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en deli bir videocu yanımda. Adın ne? Adını biliyorum ben.
Mehmet Kerem.
Evet.
YouTube kanalım var.
Şuradan atlayacak.
Kanalımın ismi. Ay atlıyorum. Hadi başlıyorum.
Al al. Al al dur, kamerayı al.
Kamerayı var. Evet, atlayacağım şimdi. Kamerayı aldım.
Dikkat et, hemen kamera kırılır.
Yüksekliğe bakın.
Lütfen lütfen.
Tamam, başlıyorum. Hadi.
Kamera kırılır. Oğlum hadi kamerada çıkıyorum.
Tamam tamam. Ya çekil çekil.
Gerçek kamerada videosu. Oğlum kameraman da o.
Ya. Atlıyorum.
La hadi geçsene ya.
Ya tamam tamam.
Başla başla.
Atladım. Ama kamera şöyle çıktı arkadaşlar. Oy. Atladım ha.
Kamera kırıldı mı?
Atladım. Hiçbir yerim kırılmıyor arkadaşlar. Allah bana nasıl kemik vermişse.
Evet. Arkadaşlar şimdi şuraya çıkacak.
Hadi lan.
Şuraya.
Haydi bismillah.
Bak çocuk gidiyor ya. Oğlum dur, daha kameraya vermedim.
Lan kamera.
Al.
Kamera mamera. Yeter ama be.
Ben de geliyorum, çıkıyorum. Beni bir göstersene.
Al.
Tamam hadi.
Kamerayı bir dakika.
Oha, kamerayı koydu çocuk. Burası da ne kadar pis var. Dikkat et. Allah sana kemik verdiyse artık kırılır. Kemik.
Kırılmaz lan.
O kadar da sağlam değildir.
Kamera elimde. Zor gidiyorum. Öbür elime almak zorundayım kamerayı. Düşür. Düş, düşürmemeye de dikkat ediyorum.
Arkadaşlar bu hareketleri yaparken dikkat edin. Şimdi size bir hareket göstereceğim. Gelin arkadaşlar. Ver kamerayı.
Evet, çıktım.
Gel gel.
Çıktım. Çıktım.
Hadi gel gel. Gel kanka.
Al kamerayı.
Tamam. Ver.
Hadi ben iniyorum.
Tamam. Ya oğlum çıksana.
Bu kadar aksiyon yeter.
Gerçek kameradasın.
İniyorum.
Hadi hadi. Göstersene bana ya.
Ya kanka.
Bak bir hareket göstereceğim. Çekilin mi?
Tamam çekileyim. Selam.
Ya oğlum çık çık.
Bundan sonra yapayım mı?
Dur bir. Bakın izleyin şimdi. Kıçını sallıyorum ben.
Arkadaşlar en deli YouTuber. YouTube videosu var. Onun da
Aynen ama videolarımı sildim.
ne?
Kanalıma boşuna girmeyin.
Arkadaşlar ben atlıyorum.
Bütün videolarımı sildim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lan çocuğun atladığı yere bakın.
Şaka şaka.
Alçaklığa bakın.
Çok küçücük bir yer. Ancak benim elim sığabilir.
Arkadaşlar ben nereden atlarım? Bakın arkadaşlar en yüksek yerden atlarım ben. O, o bile bebek şeyi yapıyor.
Yeter lan.
Hadi atla atla. Ya bir dakika arkadaşlar. Çocukların askerden ge- gelişi şöyle. Göstereyim. Atıyorum taklayı.
Bakın.
Oha! Kamera elimde, tek elle attım.
Ben atlayabilir misin?
Oğlum kolum çıktı sanırım lan.
Atla hayır öyle değil.
Oha!
Kendi elinde.
Elle lan kolumu.
Ben babama mavi saklayabilirim.
Lan oha arkadaşlar kolum kırılmadı. Lan ben nasıl doğdurmuş?
Arkadaşlar mola alacağız.
Doğdurulmuş.
Su içeceğim. Çok susadım.
Ayağıma dünyanın en deli kişisiyim bence.
Evet ya.
Bak ne yapma.
Yazın arkadaşlar aşağı. En deli kişiyim diye.
Ne yapma arkadaşlar, size size çok güzel bir şey tavsiye ediyorum. Bak kendim yapacağım, siz sakın denemeyin bunu. Elime, iki elimi de hareket eden arabanın altına koyacağım.
Oha. Çocuk gerçek deli ya. Hayır. Daha bitmedi.
Arkadaşlar bence ben bir ölümsüzüm.
Ya oğlum salaksın ya.
Ya gerçekten ölümsüzüm. Nereden düştüm? Ta tepeden düştüm. Hiçbir yerim kırılmadı lan. Az önce şuradan tekerle şey yaptım. Kolum, kol, kolum çıktı sandım. Çıkmamış.
Benim de daha benim de konuştum.
Sen sanırım ben bir ölümsüzüm.
Kesin bir salaksın. Hayır mavi değil. Ama ben hareket... Ay. Anam anam anam.
Bence beni ölümsüz yapmış Allah.
Bak ne kadar yardım sana. Tamam.
Evet. Oha.
Benim de her yerim çıktı. Sana bir şey olmadı. Zaten ancak Bebek Kerem ve ikimiz de e, Berkefe yapabiliyor bu hareketleri arkadaşlar.
Versene. Arkadaşlar aslında bir yerden çok fena düştüğünüz zaman kolunuz bir yeriniz kırılıyor.
Arkadaşlar.
Aa ben çok tepeden bakın nereden düştüğümü göstereyim.
Arkadaşlar.
Bakın şu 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 yerden şu yeri görüyor musunuz?
Arkadaşlar.
İşte oradan düştüm. Bir yerim bile kırılmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben neredeyim?
Arkadaşlar bebek yerine çıkmış adam.
Ya oğlum salak mısın? Ben buradan gideceğim.
Arkadaşlar bakın. Ya oradan ben bile girebiliyorum lan. Gireyim. Tut şu kamerayı.
Tamam.
Gir gir. Arkadaşlar bebeği getirmiş yani. Atayım şu çocuğu yere mi?
Ya hayır yapma. Ya ne yapıyorsun? Küstüm.
Hayır hayır oğlum, buraya koyacağım.
Küstüm. Kamerayı da tutmayacağım ama. Al görmedik senin yüzünden. Al görmediler.
Bana ne? Kamera görmüştür.
Arkadaşlar illa ben bebek getirdim diye bu da atmaya çalışıyor <laughs> Berk Efe.
Bebeksin sen.
Ve ondan dolayı da tutamıyor.
Bebeksin.
Bebek değilim. Ben hareket yapamadan bu, bu hareket yapabiliyor ama.
Evet çünkü o oyuncak bebek getirmiş.
Enteresan.
Bir de beni kameraya çekme diyor.
Sen hareket yapmıyor musun ki şu anda? Niye çekeyim?
Oğlum hadi çıksana şuradan ya.
Hadi artık çık da artık Berk Efe yapsın.
Ya. Oo, şuradan şuradan.
Eh, şimdi Berk Efe'yi izliyoruz.
Hayır hayır ben başka bir şey yaptım.
Ver kamerayı.
O yüzden çekmenizi istemem.
Çekmemizi istemiyorum.
Tamam o zaman. <laughs> Arkadaşlar.
Girdim.
Çocuk girdi. <laughs> Girdi çocuk. Bakın.
Bu kadarcık
İniyorum şimdi.
İn.
çekelim mi?
Lan ini. Senin inişinin tepenin inişine. Arkadaşlar nereden indiğine bakın. Oo, ne yapıyorsun be? Lan ben senin. Lan bak sana.
Oğlum ben gelmiyorum ki.
Sana. Oha, çocuk hırsızlık yapıyor. Hırsızlık yap da görsünler. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Çocuğa bak, çocuğa çocuğa.
Hayır hayır.
Hadi artık videonun sonuna. Bay bay.
Lan ben senin.